Hazır mısın bebişim?
Evet.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eti cin, M G D eti cin nasıl yapılır? Jölesi için portakal suyu, az su, nişasta, şeker, vanilya, üzeri için tane çikolata, hamuru için un, yumurta, vanilya, şeker, pudra şekeri, bir cimcik tuz, margarin, sıvı yağ, nişasta.
Çok güzel.
Değil mi? Arkadaşlar gerçekten harikulade. Süper. Megadev ETİ CİN karşınızda.
Gerçekten de çok harika vallahi.
Kurabiyesiyle, kenar süslemeleriyle, portakallı jölesiyle on numara oldu. Süper. ETİ CİN. Bu ETİ CİN. Bu Megadev ETİ CİN. Wow. ETİ CİN. Megadev ETİ CİN hazır arkadaşlar. Muhteşem oldu gerçekten bence. Ayşe Hanım sence?
<laughs> Bence de çok güzel oldu.
Ne oluyor?
<laughs> Hapşırık geldi, hapşırdım. Ne oldu? Bir şey oldu.
<laughs> Neyse arkadaşlar, e, sizce nasıl?
Bence harika.
Portakallı jölesiyle gerçekten e, bisküvisiyle, kenarlarıyla, süslemeleriyle, ambalajıyla, yani elimden geldiği kadarıyla e, elde yapılan bir şey ve de nasıl? İyi mi? İyi değil mi?
Çok güzel.
İyi, iyi. Süper.
Dört dörtlük.
ETİ CİN arkadaşlar. Megadev ETİ CİN.
Bu da. Ama bu da.
Hı hı. Bunu tatmaya da kıyamayız şimdi ya.
İşte budur.
Oldu ama yani ha. Oldu yani.
Her yaptığımız oluyor. Çok da güzel oluyor. Muhteşem.
Şöyle bir de ters görelim. Tadıyor muyuz Ayşe Hanım? Tadalım mı? Tamam.
Tadalım mı?
Hadi tadalım.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ayşe Hanım?
Evet.
Ayşe Yıldız'ın starı. Hazır mısın bebeğim? Hadi bismillah tat bakalım.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşe Hanım, bu aynı etici ne olmuş?
Biz aynısını yaptık zaten. Ama gerçekten yani biz oradan bilmiyoruz ama yani diyecek bir söz yok.
Ben bu sevinci hak ettim galiba.
Vallahi dört dörtlük. <clears throat> Muhteşem.
Portakal jölesi de harika olmuş.
Vallahi.
Kurabiyesi de harika olmuş.
Vallahi diyecek ben bir söz bulamıyorum.
Söyleyecek laf bulamıyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuz güzel olduysa like atmayı, abone olmadıysanız henüz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.